Ee, arkadaşlar e, ben dizdim şimdi hepsini. Amacım dinozoru yıkmak. İlk buradaki mermilerle, çoraplarla başlıyorum. Böyle amacım bunu yıkıp dinozoru devirmek. Böyle böyle yıkıp devirmem lazım. Tabii bu çok kolay. Daha zorları da var. Ama daha kolay bu. En kolayı. Ama ben atamıyorum. Yıktım. Bitti. Bu kadar. Basit yani. Çok kolay. İlk etap bu da. Sonra ikinci etapımız var. Daha ikinci etapımız var. Ee, onu da hazır yaptım ben. Birazdan ona da geçeceğiz.
Sen buraları hazırla istersen. İkinci bölüm bitirelim. Son etaba geçelim bundan sonra.
Baba zaten bu birinci bölüm.
Tamam.
Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz.
Tamam o zaman e, devam edelim mi? Sen buraları toplayacak mısın?
Ben toplayayım burayı.
Sen sen buraları topla. Ben de videoyu hazırlayayım.
Okey.
Tamam, görüşürüz.